Birlikte Fortnite çekiyoruz da işte.
Fortnite Battle Royale'de <laughs> evet.
Taş, kağıt, makas.
Hava saldırısı oynayacağız. elli abone kasacağız bugün. elli aboneye kasmaya çalışacağız. Bu arada <clears throat> ilk like atanı alıyoruz. Yiğit izin verirse.
Kupayı kaldır yapsana bir.
Yok ki oğlum.
Hayır, mağazadan yapsana bir muzoyla. Çok iyi.
Çok komik oğlum. Bak sen bir de flosu gör. Bak. Bak şimdi.
Libonse. Tosi slide. Yağdır.
Bir hava saldırısı oynayacağız. Deneyeceğiz hava saldırısını.
Hayır, nasılmış görelim.
Ondan sonra kreatif gireceğiz. İlk like atanı alıyoruz.
Geldim.
Bu arada gelmek için abone de olmanız lazım. Abone olmazsanız gelemezsiniz. Bir de like atmanız lazım videoya. Ya adam şey mi olur ya? Abi adam Cool Dropper var. Cool Dropper almaz adam ya. Daha adam geçen yıl almış insan yazılımı. Bir yıldan fazla mı? Bu ne oğlum? Ha, silah alabiliyoruz.
Ana yüklü, mor yüklü. Çok iyi.
S M G baba.
Öldü. Kanka başka silah da alabiliyorsun. Bende mor yüklü var mesela.
Bu mor yüklü.
Evet.
Ben Master.
E, S M G de var. Bu arada adamda e, Cool Trooper var.
Master.
Biz bittik.
Ya ben de pompalı olması lazım. Bu ne ya?
Oğlum, oğlum mal mısın? Ben sandıktan çıkardım. Bende de ilk başta mavi S M G vardı.
Abi bu adam tek.
Sandıktan çıkardım.
Yüzde yüz eko adam.
Öldü. Hangi adam? Cool Trooper mı?
Abi Ghoul diye bir şeyle başlıyor galiba.
Oğlum Cool Trooper mı? Mavi skin mi?
Evet.
Ha?
Evet evet. Allah lan artık.
Derisi mavi. Oğlum onu ben alıyorum. Nesiyle?
Hile. Havada nasıl direkt duramıyor?
Oğlum ben aldım onu. Üç, üç kere aldım.
Ya mor P doksan ne Allah'ını seviyorsan.
Öldü. Gultar mı? Yiğit.
Hı hı.
Oğlum onu ben dört kere aldım. Çok kolay o.
Havada öyle eritmesi mümkün değil.
Oğlum ama adamın Cool Trooper'ı var.
Ya olsun olmasın öyle eritemez.
Ya geçen ama e, Cool Trooper en son bir, bir sene önce geldi.
Öldü öldü. Ya mermi bitmiş kodumun P doksanının. YouTube'a Fortnite yazdım sen çıktın. YouTube'a Fortnite yazmış ben çıkmışım. Hmm. Artık çıkıyorum demek ki. Bu, bu adamlar aşırı pro.
O bu Cool Trooper'ın şeyi çok iyi eğimi.
Tamam hadi on dört on dört.
Ha, alamadık ki, bu ne?
Alırsın.
Adam ek.
Abi bende sadece şey var ya, pompalı var. S M G var.
Oo, altın yüklü mü o? Altın yüklü aldım valla.
Oğlum hadi iki kişi.
Altın yüklü aldım.
Öldü.
Hayır hayır hayır.
Oğlum altı şey ne yapacaksın şimdi? Üç kişi öldürmemiz lazım.
Ah.
Abi. Çık maçtan.
Oğlum biz bunu alsaydık zaten ne bileyim. Alamazdık da.
Oğlum sen orada altın yüklü buldun. Orada zaman kaybettik işte.
Yani ne alakası var?
Ya oğlum orada sen loot yapmıyor muydun?
Pampım olmadan mı oynayayım? Kes sesini, pampım olmadan mı oynayayım? Taramanın da bir sonu vardır. Adamların hepsinde pump var, koyuyorlar bana. Allah'ım yarabbim.
İlk başta neden loot yapmadın diyorum ben.
A F K'ydım. Diyorum ki. Sana abone olacağım. Teşekkürler. Olursan. Sağ ol. elli abone olursak çok teşekkür ederim. Eğer davet spamlamazsan.
Aynen. Elf davet atarsa zaten şey.
Gördüğün gibi şu an.
Ben engellerim.
Neden geliyor? Öyle istediğin oldu mu? Bekle. Hani ne oldu?
Ben bir bakacağım kanka yorumlara da sen bakma. Tabletten bakacağım yorumlara ben.
Hı hı. Ben buradayım.
Şey de yapacağım. Hem yorumlara bakacağım hem de aboneye bakacağım. Hızlı ver.
Hı hı. Göreyim. Şu an koldan oynuyorum.
Tamam.
Klavye, klavyeye geçtim.
Ben de klavyede oynuyorum.
Tamam. Biz iki klavye. Klavye.
İki klavye mouse bir araya gelmemeliydi.
Renegade mi alsam lan? Alamadım. Renegade ki. Şu an başka yayın çekiyor değil mi?
Yok.
Haydara çekiyordur. Bir bakayım mı? Hı hı. Evet, Haydara da çekiyor. Kastım.
Ödüllüydü o.
Ne yapayım?
Allah'ım abonem kırk yedi.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Yok baban arkadaşlar, çok şu an gururlandım lan. kırk yedi de lan elli olalım lan artık. Söveceğim ha. Y B J'nin iki, iki milyon abone olma şeklini yaptım. Ha direkt üç seyirci. Abicim Allah razı olsun abone olun diyormuşum.
üç seyirci kanala abone ol, üç seyirci.
elli abone inşallah oluruz baluk. Sana diyorum lan değişik.
Ben fişteyim lan.
Sen bir gelsene. Ben bunu kızartma yapayım. Neyse gel. Biz iki klavye bu oynayalım. Gel lan, box fight açtım.
Tamam. Orada benim yayın donuyor kanka ya. İnternet şeyi buradan çekmiyor.
Benimki güzel de ben buradan bakarım ya. Sorun olmaz arkadaşlar işte.
Yok şu an iyi.
Bu arada klavyeden biz daha yeni alışıyoruz arkadaşlar. Ama benim editim çok iyi.
Benim de editim iyi.
Ben gel bir gösterelim editlerimizi. Gel. Ben buradayım bak. Üste çık. Ha. Bekle yorum. Kanın. <laughs> Ya.
Gel seni yapıda tutayım.
Tut.
Ya yok oğlum sayılmadı.
<laughs>
Dur sayılmadı sayılmadı. Yaptım ama sayılmadı.
Evet tut. Onu ben de yapıyorum.
Bak hiç olmuyormuş gibi sanki. Gel hadi devam.
Bir dakika.
Ben aşağı indim lan yanlışlıkla. Dur bu kendimi yapıda tutacağım.
Bir gelsene ben seni tutmayı deneyeyim. Geç şuraya. Bak edit açtığın yere geç.
Helal. Ben kendimi tutacağım bak.
Oha lan yapıyorum. Hadi fight atalım.
Yapamadım ki.
Fight atalım.
Tamam. Abilere celam, çatışmaya cevam.
Aç. <laughs> doksan. Oo.
Oha.
Aa dans edebildim.
Bu arada şey çok birden geliyor yayın. Heh tamamdır şimdi oldu.
<laughs> Biliyorum geriden geldiğini.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak son alan challenge. Tamam, son alanı kalmışız. Ben biraz edit yapacağım. Son alanda vuralım kendimizi. Gel seni yapıda tutacağım.
Sonra da ben seni.
Tamam gel. Dur bir dakika.
Gel ben seni tutayım.
Yavaş yaptım ama oldu yine.
Gel burada.
Gel tamam.
Bak şuraya geç. Edit açtım ya. <laughs> Sonunda bilerek düşürdüm. <laughs>
Burayı da ben izleyeyim. Oğlum bug'da kaldı. Bak son alanda şey yapacağız. Al beni balık. Al oğlum.
Ya balık olmaz.
Al oğlum. Sen bana ne abi, ben doksan canlı şey yaptım. Abi sen kazanacaksın ki. Ben alanda şey yaptım.
Oğlum tam on canım vardı.
Senin yüzünden alanda durdum ben.
O yan yana doğduk. Bu sefer gerçek fight atalım.
Hmm. Dur bir.
Bence
Bug oldu ha.
oğlum bence sen klavyede oynamıyorsun.
Hayır.
<laughs> Dur.
Tamam kırk. iki yüz. Bana bir vurmasana, ben gidiyorum.
İki kişi seyrediyor. Bu arada e, gelmek için gelebilirsiniz. İlk, ilk like atan geliyor. Kaç like şu an? İki like olmuş. Ben de bir like attım. Üç like oldu. Alanda kalarak öldü aga be. Like atana üç yüz ve papel dermişim. Oğlum nasıl bir A F K kalmaktır bu ya?
Fena atsın demişsin de. Daha yeni oynuyoruz şeyden.